Hazır mıyız gençler? Herkese selam gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer Nasıl Daha İyi serisinde adam geçme üzerine konuşacağız. Hepinizin gerçekten muzdarip olduğu konulardan bir tanesi. Abi çok agresif baskılar olduğu zaman adam geçemiyorum. Adam nasıl geçebilirim? Nasıl çalım atabilirim tarzı sorular soruyorsunuz. Çalım diye bir şey yok basketbolda. Bu futbol değil. Nasıl adam geçebilirim diyebilirsiniz. Bu hepsinin adı da crossover değil. Farklı farklı hareketler var. O yüzden böyle crossover'larla falan filan kırk iki tane dribbling'de adam geçmeyle ilgili hiçbir şey göstermeyeceğim bununla alakalı. O yüzden bununla ilgili bir şey arıyorsanız bu video sizin videonuz değil. Ben size gerçekten profesyoneller, profesyonel savunmalara karşı nasıl adam geçiyor bunun taktiklerini söyleyeceğim. O yüzden bunları öğrenmek istiyorsanız videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi genelde benim gibi özellikle agresif ve kısa sert oyuncular sana savun, size savunma yapıyorlarsa bunlarla ilgili en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi pasif kalıp küçülmemiz. Pasif kalıp küçüldüğümüz zaman bu savunma oyuncusu özellikle akıllı, bilgili bir savunma oyuncusuysa üstünüze daha da fazla gelecektir. Daha da fazla sizi baskılayacaktır. Sizi iyice böyle yerin dibine kadar sokmak için elinden geleni yapacaktır. Sadece adam geçmek değil yani bu baskıda top almak üzerine de anlatmam gereken şeyler var. Çünkü başta topu alamazsanız adamı geçmek için herhangi bir şansınız da olmayacak. Deny'lı pozisyonlarda adamın size sağlam bir high deny yaptığı zaman nasıl topu almanız gerektiğiyle ilgili çok önemli bir nokta var. Buna da Amerikalıların dediği high foot advantage adlı bir hareket. Bu aslına baktığın zaman çok basit. Benim daha önceki takipçimi geliştiriyorum serisinde yaptığım, öğrettiğim şeylerden bir tanesiydi. Eğer o videoları da izlediyseniz orada da o küçük detayı yakalamışsınızdır. Ne kadar savunma sizin için agresif, sert, büyük olursa olsun yine de o topu her şekilde bu high foot advantage'ı kullandığınız anda alabileceksiniz. Çok basit bir şey aslında. Sadece adımınızı adamın üstteki adımının önüne doğru atıp teması alıp topa doğru hamle yapacaksınız. Yani direkt topa çıkmaya çalışırsanız adamla sizinle beraber koşar ve siz hiçbir şekilde topu alamazsınız. Sizden ne kadar yavaş da olsa, sizden ne kadar kuvvetsiz de olsa rahat rahat topu kesecektir. O yüzden önce high foot advantage'ı kullanacağız. Adımımızı adamın üstüne doğru atacağız. Temasımızı alacağız ve ondan sonra çok rahat bir şekilde topu, topumuzu alacağız ve ondan sonra birebire başlayacağız. İşte o zaman adam geçme noktası başlayacak. Topu aldık. Ne oldu ondan sonra? Elimizde top ve hala üzerimizde baskı var. Bir kere zaten direkt driblingimizi kullanmayacağız. İlk adımımızı, ilk adım advantage'ımızı, ilk adım avantajımızı kullanmak için topu sağlam bir şekilde pivot ayağımızı yere sağlam basar bir şekilde alacağız. Pivot ayağınızı geri attığınız anda adam size daha da fazla baskı yapacak. Hız alamayacaksınız, bacağınızda gücü alamayacaksınız. O yüzden olabildiğince geniş, olabildiğince pivot ayağınız sağlam yere basacak şekilde pozisyonunuzu almanız gerekiyor. Diyelim ki pozisyonu yakaladınız ve artık çembere atak etme durumuna geçtiniz. Burada da yapacağınız en büyük hatalardan bir tanesi savunmanızda koşu yarışına girmek. Koşu yarışına girmeyeceksiniz abi. Burada bir avantajınız var. Aksiyon alan sizsiniz. Bunu en üst seviyeye, potansiyelin en üst seviyesinde kullanmanız gerekiyor. Koşu yarışı yapmak yerine adamın önüne doğru atak edin ve burada kendinize bir temasla mesafe açın.
Çünkü siz o teması yaptığınızda zaten siz avantajlısınız, atak eden tarafsınız. Potaya daha yakın olacaksınız ve o adamın bütün momentumunu yok edeceksiniz. O yüzden olabildiğince koşu yarışından kaçının ve olabildiğince adamın üstüne doğru giderek kendinize bir pozisyon yapmaya çalışın. Diyelim ki bir close-up pozisyonu. Nedir close-up pozisyonu? Top içeriden dışarıya doğru geldi. Siz de dışarıda şutta bekliyorsunuz. Sizin adamınız da yardımda. Top size döndü uzundan veya forvetten veya guard'dan fark etmez. Sizin oyuncunuz, sizin savunmanız üzerinize doğru size atak ediyor. Bu durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Eğer savunmanız üzerinize koşarak geliyorsa hangi ayak öndeyse oraya doğru atak etmeniz lazım. Bakacaksınız adam hangi ayağıyla geliyor? Sol ayağıyla mı, sağ ayağıyla mı? Fark etmez. O zaten sizi yönlendirmeye çalışacaktır. Siz ama o adıma mutlaka bakın. O adama doğru atak ettiğiniz zaman savunma oyuncusu inanılmaz ötesi yetenekli bir atlet değilse o ayağını çekmesi imkansıza yakındır. Zaten bir saliselik orada avantaj size o sayıyı getirecektir. Küçüleceksiniz. O adamın kalçasına doğru, ön taraftaki kalçasına doğru küçülerek atak ettiğiniz zaman bu adamı geçmeme ihtimaliniz yok. Geçemezseniz de zaten büyük ihtimal faul aldırmış olacaksınız. O yüzden her türlü bu avantajı en iyi şekilde kullanmanız gerekiyor. Diyelim ki adam sizinle beraber devam etti. Bu sefer kendinize nasıl avantaj sağlarsınız potaya gidebilmek için? Bu sefer de ters elimizi kullanacağız. Ters kolumuzu kullanacağız. Yani iki kolumuz var. Biriyle atak ediyoruz. Diğerinde bir yandan kendimize mesafe ve bir e, alan açmak için kullanmamız gerekiyor. Buradaki sıkıntılardan bir tanesi o kolu fazla açarsanız veya çok böyle rol yapmaya müsait bir Yeşilçam oyuncusu savunması yoksa, varsa karşınızda e, bu size ofensif faul getirir. O yüzden kolu açmadan, kolumuzu açmadan kullanacağız. Vücudumuzu daha çok kullanacağız. Birazcık hakemlere dikkat ederek, o gün mesela bir hakem çok fazla bunlara dikkat ediyor olabilir. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden kolumuzu çok açmadan o mesafeyi kendimize tanıyacağız. Topu getirdik ve seti söyledik. Yarı sahada o sırada bize bir baskı var. O zaman bu baskıdan nasıl kurtulacağız? Bu seti nasıl oynatacağız? Üzerimizdeki baskıyı nasıl minimize edeceğiz? Bu sefer de yapmamız gereken şeylerden bir tanesi o baskıya atak edeceğiz. Atak ettikten sonra kendimizi geri çekeceğiz ve setin akışına devam ettireceğiz. Çünkü atak ettiğiniz zaman o savunma oyuncusu bir anda kendini geri atmak zorunda kalacak ve siz de bir anda kendinizi geriye attığınızda inanılmaz büyük bir alanla baş başa kalacaksınız. Yani bundan sonra eğer varsa o özelliğiniz birebir oynayıp o adamı da geçebilirsiniz. Zaten üstüne atak edebileceğiniz çok hızlı bir mesafe, çok geniş bir alan var. Artık bundan sonra sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Baktığınız zaman aslında işin aslı doğru yerde doğru hata yapabilmek. Ne kırk tane crossover hareketi, ne inanılmaz bir atletizm. Hiç bunların hiçbirine gerek yok. Yürüyerek de adam geçen oyuncular var. Bunları biliyorsunuz. En bileceğiniz işte Paul Pierce mesela. Yürüyerek adam geçti hayatı boyunca. İnanılmaz bir atlet miydi? Hayır, kesinlikle değil. Sadece nerede nasıl hareket edeceğini biliyordu. Bir tane de San Antonio Spurs'ta vardı. Kimdi ismi? Saçları böyle geriye doğru. Kyle Anderson mı?
Öyle bir ismi olması lazım. İsmini şu an hatırlayamadım. San Antonio'da, onu koyarım bir yerlerde. O herif de mesela yürüye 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 oynuyor. Niye? Çünkü adam biliyor basketbolu. Hızlanmasının nerede olması gerektiğini biliyor. Nerede yavaşlaması gerektiğini biliyor. otuz iki tane dribbling hareketi yapmanıza gerek yok. Ha, öyle geçebilirsiniz tabii ki. Bunları bunlarla ilgili de çalışabilirsiniz. Nasıl daha iyi top hakimiyetimi geliştiririm videolarım var arkadaşlar. Hem güçleriniz hem zayıf elinizle ilgili bir sürü çalışmalar var. Onları da yapabilirsiniz. Tabii ki bu da bir şey ama basketbolu iyi bilen arkadaşlar zaten videolarda görüyorsunuz. Ben de çıkıp adam geçmek için otuz tane dribbling yapmıyorum. Çok basit. Şutum varsa şut fake'imi kullanıyorum. Adamı bir tereddüte düşürüyorum ve adamın zayıf tarafına doğru atak ediyorum. Doğru yerde doğru zaman. Bu anlattığım püf noktalarını uygularsanız emin olun adamı mutlaka geçeceksiniz. Ve rahat rahat basketbol oynayacaksınız ve işin asıl önemli noktası koçunuz veya basketbolu bilen biri sizi izlediğinizde aa bu herif basketbolu biliyor deyip bir güven yaratacaksınız ki bu da sizin zaten oynama sürenizi emin olun minimum on dakika on beş dakika daha fazla arttıracaktır ki kırk dakikalık maçta artı on artı on beş çok büyük bir rakam. O yüzden abinizin sözünü dinleyin. Mutlaka bunları iyi yapmaya çalışın. Bunları ne kadar iyi yaparsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Bu tarz içeriklerin de devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka kanala abone oluyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz, arkadaşlarınıza yolluyorsunuz ve neleri sevip sevmediğinizi yorumlarda belirtiyorsunuz. Zil de açarsanız videolar geldiği gibi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın gençler. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.